Ben de başarılı olmak istiyorum. Aslında her çocuk başarılı olmak istiyor. Sadece biz ebeveynler olarak buna çok inanmıyoruz. Çünkü onun tutumlarıyla yaptıkları arasındaki uyumsuzluk bizi olumsuz düşünmeye sevk ediyor. Ya o çok böyle söylüyor, başarılı olmak istediğini çok söylüyor oğlumuz ya da kızımız için. Ama ders çalışmıyor. Ben onunla o kadar ilgileniyorum, dersler aldırıyorum, kendim bizzat oturup onunla ders çalışıyorum. Her şeyiyle bir fiil ama hiç karşılığını alamıyorum. Notlar kötü, sıralamada hep yüzde olarak geri. Falancanın çocuğundan da daha başarısız. Ebeveynler olarak kurduğumuz bu cümlelerin doğruluğunu tartışabiliriz ki değil. Siz de biliyorsunuz. İçinde kıyaslama, içinde baskı, içinde e, bir anlamda dayatma barındıran cümlelerin hiçbiri akademik süreçte çocukta başarıyı getirmiyor. Tekrar ediyorum, her çocuk, sizin çocuğunuz da başarılı olmayı istiyor. Sadece e, bu uzun soluklu e, süreçte bocalıyor. Kolay değil. Çünkü akademik süreç çok uzun bir süreç. Ben e, çoğu zaman onu bir maratona benzetiyorum. E, hiç bitmek tükenmek bilmeyen aslında bir yarışın içinde çocuklar. E, ve bu üzerlerinde ciddi anlamda da bir yük. E, sorumluluk sorgulamaya dönüştüğünde, işte ödevler yaptırıma dönüştüğünde, e, destek baskıya dönüştüğünde e, bu yolculuk çok ızdırap dolu ve içinden çıkılamaz bir hal alıyor öğrenci için. Öğrenci başarılı olmayı elbette istiyor ama dediğim gibi bocalıyor. Yani neyi, ne zaman, nasıl yapacağını, e, ne şekilde doğru bir yolda ilerleyeceğini e, bazen e, bulmakta zorluk çekiyor. İşte bu noktada e, biz ebeveynler de onların bu bocalamasını görüp e, çoğu zaman beceriksizlik ya da isteksizlik olarak adlandırıyoruz. Halbuki değil. Aslında e, onların yapmak istediği de e, bu süreci kolaylaştıran e, bir ışık, destek, tutum görmek. E, elbette bu tutumu sadece ebeveynlerle sınırlamak da çok doğru değil. Yani yakın çevre, e, okul çevresi, e, Tüm bu oluşumun öğrencinin bu akademik sürecinde olumlu yaklaşımlar göstermesi gerekiyor. Bazen sözlerimizle, bazen davranışlarımızla aslında tabiri e, caizse yangına körükle gidiyoruz. Ve e, hatamızı anlasak bile e, bazen bazı yaklaşımlar e, o dönülmez yollara öğrenciyi sevk edebiliyor. Şimdi demin ne dedim? Akademik süreç ciddi anlamda bir maraton. Yani televizyonda bu uzun parkur koşularını izlemişsinizdir. Atletizmde işte beş yüz metre, bin metre, bin beş yüz metre atletler start çizgisinden finish çizgisine doğru giderler. E, hatta bazen at yarışlarında da buna tanık oluruz. E, hızlı bir çıkış, uzun soluklu bir işte akış, ardından işte banko gördüğümüz at kaybeder ya da vay ne kadar güzel koşuyor dediğimiz atlet e, yarışın ortasında çok çok gerilerde kalabilir. Şimdi ben bunu niye anlattım? Bunu şunun için <laughs> anlattım. Akademik süreç de böyle bir yarış gibi aslında. Biz istiyoruz ki o start çizgisinden bizim çocuğumuz en hızlı çıksın. Hiç hızını azaltmadan devam etsin ve hiç hızını kesmeden de o ipi göğüsleyip işte ben kazandım desin. Yani yok böyle bir şey. Yani böyle bir şey aslında öğrencinin, bırakın insanın doğasına da aykırı. Evet, biz öğrencide bir potansiyelden bahsediyoruz. Diyoruz ki her öğrencinin başarıyı getirecek, hedefine onu ulaştıracak bir potansiyeli var. Bu çok net. Ama potansiyeli doğru kullanmak, potansiyeli yerinde kullanmak, her şeyden önce altını çiziyorum ki başarıda çok önemli bir anahtar sözcük bence. İstikrarlı kullanmak çok önemli. Biz o start çizgisinden bir yarış atı misali o çocuğu çok hızlı çıkarırsak e, ve işte yanda ona destek olurken tribünden de hadi aslanım, hadi oğlum, hadi kızım diye sürekli e, onu e, zorlayıcı e, bir destekte bulunursak muhtemelen yarışın sonunu getiremeyecek. Yani hedefine ulaşamayacak. Yani başarısız olacak. Ve aslında istemeden de olsa biz buna katkıda bulunmuş olacağız. Şimdi e, böyle bir e, yarışta olduğunu düşünelim çocuğumuz. Yani akademik süreç uzun bir maraton koşusu ve biz de ebeveyn olarak tribündeki seyirciyiz. Şimdi siz o parkurdaki oğlunuza ya da kızınıza nasıl destek vermeyi tercih ediyorsunuz?
Demin dediğim gibi hadi daha hızlı, yürü kızım, yürü oğlum, ee, geç, onu da geç diye zorlayarak mı? Yoksa alkış tutup ona e, orada olduğunuzu, onun başarabileceğini e, ve onun finish çizgisine e, varabileceğinize olan inancınızı belli ederek mi? Sizce doğru tutum hangisi? Ben çok net söylüyorum ve danışan öğrencilerimde de bunu gözlemliyorum. Ailenin desteği eğer e, çocuğa olan inancını belli etmek yönündeyse, yani onun finish çizgisine birinci gitmesi her ne koşulda olursa olsun en önde bitirmesi yönünde değil de e, finish çizgisine ulaşacağını biliyorum. Hedefine ulaşmak istediğini görüyorum ve bu yönde seni destekliyorum. Ve yanında olduğumu da bilmeni istiyorum şeklindeyse o öğrenci, o çocuk ciddi anlamda başarılı oluyor. Yani bunun hiç e, su götürmez bir gerçek olduğunu bilmenizi istiyorum. Ebeveyn desteği bir öğrencinin akademik sürecindeki en önemli dayanak. Şimdi bazen e, bunu anlıyoruz. Bu ve benzeri konuşmaları birçok yerde duyuyoruz. Ya evet işte doğru söylüyor. Bundan sonra daha doğru bir iletişim kuracağım çocuğumla, onu destekleyeceğim. Beni ne kadar böyle hareketleriyle ya da tutumlarıyla baştan çıkarmak istese de ona izin vermeyeceğim. Sabırlı bir ebeveyn olacağım desek de ipin ucu bazen kaçıyor ve tekrar başa dönüyoruz. Tekrar işte zorlayıcı, baskı dolu, işte eleştiri yüklü ya da kıyaslama tutumu içerisinde bir yaklaşım gösteriyoruz. Yani bu aslında bazen elimizde olmadan da gerçekleşiyor ama elimizde olmalı. Yapmamalıyız. Burada empati, ki daha sonraki videolarımda empati konusuna çok özel bir yer ayırmak istiyorum. O kadar önemli ki hem çocuğumuzla ilişkimizde onun akademik süreçteki başarısını arttırma yönünde hem de insanlarla ilişkimizde empati çok önemli. Ben e, hep şunu diyorum, e, e, sempatik olmayın, antipatik de olmayın ama empatik olun. Empatik yaklaşımın e, ebeveyn çocuk ilişkisinde e, ve akademik süreçteki başarıdaki önemi yadsınamaz. Çok net. Neyse, konumuza yine geri dönüyorum ama empatiyi unutmayacağım ve bir sonraki videolarımda mutlaka e, ebeveyn e, çocuk ilişkisindeki önemini e, anlatmaya çalışacağım. E, Bu tutumları, yani e, belli bir süre e, ben işte doğru bir etkileşimde bulunayım, sabırlı bir ebeveyn olayım, e, onu dinleyeyim, doğru iletişimde bulunayım, anlamaya çalışayım. Aksaklıklar nerede? Nerede kendini kötü hissediyor? Ona nasıl ışık yakabilirim? Ona nasıl doğru e, yolu bulmasında yardımcı olabilirim? Tutumunu bir süreliğine değil de aslında e, ilişkimiz boyunca çocuğumuzla sürdürmeyi başarırsak e, sadece akademik süreçte değil, onun tüm var olmak istediği ve hedeflediği alanlarda da e, destekçisi ve başarıya ulaşmasındaki en büyük yardımcı olacağız. Bu çok net. Şimdi bir gün bir öğrenci danışanım şöyle demişti. Ailem benim başarılı olmak istediğime inanmıyor. Ya aslında inanın ben başarılı olmak istiyorum. Hatta başarılı olmak için çok şeyler denedim. Ee, yapamadım. Yapamayınca vazgeçtim. Çok da destek görmedim. Ee, bazen iyi ki de vazgeçmişim dedim. Ben ona e, nasıl çabaladığını bu akademik süreçte tarif etmesini istediğimde inanılmaz bir imgeleme yaptı. Ben akademik süreçte her seferinde yeni bir defterle başlıyorum. Tertemiz bir defter. O deftere hedeflerimi yazıyorum, e, neler yapacağımı planlıyorum. Sonra o süreç içerisinde zorlanıyorum. O defteri karalıyorum ve çöpe atıyorum. E sonra sonra yeni bir defter alıyorum. Yine karar veriyorum. E, yine hedeflerimi belirliyorum. İşte yakın ya da uzak hedefler. E, sonra yine bocalıyorum. İşler yolunda gitmiyor. Kafam karışıyor ve o defteri de çöpe atıyorum ve sonraki ve sonraki. İmgeleme harikaydı. Aslında e, başarıyı isteyen bir çocuk hedeflerini de belirliyor ama o yolculukta tıkanmışlıklar yaşıyor. E, ve içinden çıkılamaz bir hal aldığında da e, boş vermeyi ve vazgeçmeyi tercih ediyor. Biz de şöyle bir çalışma yaptık onunla. Yeniden bir defter açıyoruz. Daha kalın e, ve bembeyaz yaprakları olan bir defter. Niye daha kalın? Çünkü bundan sonra vazgeçmek yok. Tökezlesek de yok. E, kafamız karışsa da yok. Zorlansak da yok. Devam edeceğiz. O defteri artılarıyla ya da yarım artılarıyla, eksi demiyorduk, doldurmaya devam edeceğiz. Ve biz e, o defterdeki bütün hedeflerimizi süreç içerisinde gerçekleştireceğiz, yaklaşacağız. Bazen daha çok yaklaşacağız, bazen uzaklaşacağız ama vazgeçmeden e, düşe kalka demiyorum ama tökezleyerek de olsa o defterimizi dolduracağız. Ve bu defteri e, doldururken en büyük destekçimiz ailemiz olacak. Evet, ebeveynler o kadar önemli ki bu konuda. Yani çocuğumuzun o defteri çöpe atmasına, vazgeçmesine e, izin vermeden onun yanında olup destekçisi olma konusunda lütfen çok duyarlı olalım. En büyük e, rol bu konuda size düşüyor. Ebeveyn bir çocuk için çok önemli çünkü. Kendine güvende hissetmesinin dışında güvenle o yola devam etmesi açısından. Ben e, hiçbir çocuğun e, bu öğrenci danışanımda e, yaptığı imgeleme gibi bir durum yaşamasını istemem. Yani çok defter kullandım, vazgeçip çöpe attım. Hayır. O defter senin artılarınla ve yarım artılarınla bu defteri sana e, yakışır şekilde e, dolduracağından hiç şüphem yok. Ve bu konuda yanındayım. Bu kadar. Her insanın olduğu gibi her öğrencinin de motivasyona, desteğe çok ihtiyacı var. Ve burada ebeveynler en önemli dediğim gibi rolü üstleniyor. Bu konuda sık sık videolarımda hatırlatacağım ama yine hatırlatmak istiyorum. Web sayfamdaki o yirmi bir günlük başarı takvimini, öğrenci başarı takvimini lütfen P D F olarak indirip daha evvelki videolarımda anlattığım e, uygun bir ders çalışma programı, e, öğrenci uygun, çocuğunuza uygun hazırlayarak ben e, takvimime sadık kalacağıma söz veriyorum şeklinde e, imzalaması e, ve akademik süreçte e, kararlılığını sürdürmesi açısından çok e, faydalı olacak. Ufak bir destek gibi gözüküyor ama e, çok da e, öğrencinin e, o akademik sürecinde önemli bir e, faktör. O basit çizelge dediğimiz yirmi bir günlük öğrenci başarı takvimi. Ebeveyn olarak umutsuzluğa kapılmanızı asla istemiyorum. Aslında çok da güzel bir başlangıç yaptık, değil mi? Başarılı olmayı sizin çocuğunuz da istiyor. Doğru bir motivasyonla neler yapabileceğine inanamayacaksınız. Unutmayın. Başarısız çocuk yoktur. Potansiyeli doğru yönlendirilmemiş çocuk vardır. Görüşmek üzere.